Abla, abla. Bir lokma ekmek versene. Ne yapıyorsun sen burada? Evden kaçtım. Burada yatıyorum, açım. Üşüdüm. Neden kaçtın? Annem beni çok dövdü. Annen seni dövdü mü? Evet abla, bir lokma ekmek versene. Dövdü. Bekle biraz. Al bunu evine götür. Bu ne? Bunu sen annene götür. Bir daha dövmez. Evet. Akşam... ufkun evet. Bana bak, ha. biri mi kaçtı buradan ya? <laughs> Yok canım <gülüyor> kedidir. <gülüyor> Bu arabayı da burada bırakmışlar. Vakit ne insanlar var ya? Çok. çok. Ne istiyorsun kız? Burada ne işin var? Kalacak bir oda arıyorum. Ailen nerede senin? Yok ben yalnızım. Burada yalnız kalabilirsin ha? Hadi çıkartayım. çık dışarı çık çık çık! Hadi yürü çık çık dışarı çık! Ulan beyoğlu, daha neler göstereceksin? ...başına! Şşşt! Yine ışıklar yanmıyor. Allah'ın cezası bina. Aa, aa. Aa. Kızım burada ne arıyorsun? Evin falan yok mu? Allah Allah. Ne günlere kaldık.